Küçüksan toplantı salonunda yapılan Mali Olağan Genel Kurulu'na ESOP Başkanı Mesut Aşanel başta olmak üzere oda başkanlarıyla MHP il ve ilçe başkanları, MHP milletvekili adayı Rafet Çetinel ve çok sayıda üye katıldı. Küçüksan Başkanı İrfan Gökmen bir açılış konuşması yaparak bugünkü genel kurulun amacını açıkladı ve tek listelik divan kurulunu oya sundu. Üst Birlik'ten Fazlı Yılmaz'ın genel başkanlığını yaptığı genel kurulda bakanlık temsilcisi de hazır bulundu. Genel kurulda 2010 yılı çalışmaları, 2011 çalışma programı, bilanço ve bütçeleri ibra edildi. Hakan Küçükakman'ın haberini izliyoruz.
Sanayi sitemizde çevre düzenlemesi, saha işleri, bozulan yollar, kaldırımlar, asfalt kaplama, kanalizasyon, tamir, bakımlar ve çöp toplama işleri kendi personelimiz tarafından alet ve araçlarımız, ekipmanlarımızla aksatılmadan hizmet vermeye devam edilmektedir. Sanayi sitemizin Sanayi Spor Kulübü A takımı 2010 Amatör Süper Lig'e 3. sırada bitirip federasyon tarafından ilk kez düzenlenen bölgesel deplasman lige katılmaya kazanmıştır. Ancak bu ligin son ana kadar belirsizliğinden ve bütçemizin yeterli olmamasından dolayı bu lige katılamadık. Sitemizde işçi arayan, iş arayan, kiralık iş yeri arayanı kooperatifimizin kapısında hangi statü işçiyi arıyorsa, kim iş arıyorsa bunları asıyoruz ve dergimizde de belirtiyoruz.